I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeli umarım istenir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte ana klanımızdaki Dark 64 arkadaşımızın nasıl Mortis savaşçısını solo modda 1000 kupa yaptığını izleyeceğiz. Klanımızda şu anda şimdi hemen isterseniz maçlara başlayalım ama başlamadan önce profiline bakalım. Nasıl bir arkadaş bu? Kim neler yapmış şimdiye kadar? Görmüş olduğunuz gibi 9300 zaferi var. Tek zaferi 4413, çift zaferi ise de 4766. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Hangi modda denk gelmişse kasmış. Yani gerektiğinde duo girmiş, gerektiğinde solo girmiş. Adam buldukça da 3'e 3 girmiş. Karakterlerinin rütbelerine bakalım peki. En çok kupaya göre sıraladığımızda evet, görmüş olduğunuz gibi Larry ve Lawrie'yi 1250 yapmış. Onun dışında Maisie, Piper 1000 kupa, Mortis zaten şimdi onun videosunu izleyeceğiz. Gray, Lou, Miko ve Shelly aşağıdan neyi görüyorum. Güzel hesabı ortalamanın üzerinde 34 max. Aha. Yoruma yaz dostum. Bu ne zamanın şeyi Max'i? Çok eskilerde Max Stick duosu vardı. Max duosu, Max metası çoğu zamandır oyunda olan bir meta ama bu Wintrade olayı geldikten sonra tabi değişti. Öyle bir görünce bir anılar depreşti gözümde. Şimdi hemen maçlara başlayalım isterseniz. Arkadaşlar oyundaki en ucuz satın alımın yapıldığı bizim de sponsorumuz olan Playsel sitesinden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Brawl Pass Plus 289 TL. Oyunda 350 TL. 61 liralık bir indirimi var. 33 elmas. Normalde oyunda 30 elmas veriyor. 33, hatta ilk alımlarda 36 elmas geliyor hesabınıza. 55-54 lira civarında oluyor benim de kodumu kullandığınız zaman. Diğer taşları da burada yine görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linke tıklayıp bu siteye gitmeniz. Bu siteye gittikten sonra mesela Brawl Pass Plus mı almak istiyorsanız Brawl Pass Plus sepete ekleyin. ID'nizi doğru bir şekilde yazın. Başına hashtag koymanıza gerek yok. Sepete ekleyin. Sepete gidin. Gittikten sonra sol üstte hemen görüyorsunuz kupon ekle yerine Bilek Gücü ya da Bilek Gücü TV yazabilirsiniz. İki tane farklı indiriminiz olur. Çünkü bunların ikisi de aynı anda kullanılabilen kodlar değil. İlk alışverişinize özel geçerli olan kodlar. Bir tane yapın. Sonra bir daha kullanmak isterseniz yine kullanabilirsiniz. Yani iki tane Brawl Pass Plus'ınızı iki farklı sezonda 289 TL'ye alabilirsiniz. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bu sezon ben 4 tane aldım. 2 tane kendime, bir ana hesabım, bir yan hesabım. 2 tane de yayındaki arkadaşlara verdim. Videomuza devam edelim. Bakalım Mortis savaşçısıyla nasıl oynadı. Unutmayın. Oha! Bir sürü Leri Lavri var. İnanılmaz. Şunu unutmayın. Bu arkadaşımız 1000 kupa yaptı ve bunun maçları bizim için taktiksel olarak bir fikir verme babında faydalı olacağını düşünüyorum. Yükü almadı. Yükü bıraktı. Çünkü onunla takım olmaya çalışıyor. Leri karakteri öyle bir şey ki Leri inanılmaz bir şey ya. Dost olduğunda bile bir anda satabiliyor ama Mortis satamaz kolay. Şu an alttaki Lili'yle takım olmaya çalışıyor. Sağda bir tane Edgar var.
Olabildiğince spin atıyor. Diğer oyunculara karşı güven kazandırmak için. Ben biraz daha şeyi merak ediyorum. Satma durumunu ne zaman satacak veya ne zamana kadar böyle sakince bekleyecek. Şu an 6 savaşçı kaldı. Herhangi bir şey yapmadı Dark 64. Sadece maç başından beri spin atıyor. Herhangi kimseye de saldırmadı. Bakalım. Soldakileri geldiği için biraz sağa doğru gitti herhalde. Ama bir anda satabilir. Dikkat etmesi lazım. Duvara da iki tane deş attı. Bir anda saldırır. Bak bu geliş hiç hayra alamet değil. Yani sen Mortis'e dönerek ne yapabilirsin ki? Sen zaten Mortis kesersin. Niye Mortis'e takım olmaya çalışırsın ki? Hah. İşte bir hata. Tam tahmin ettiğim gibi. Orada biraz daha üsteleyseydi belki de ölecekti. Süper almaya çalıştı ama çok yanlış bir şey. Altı yüklü Larry'den süper almak büyük bir risk. Süper almaya çalışmak. Yani hatta altı yüklü yanına bile yaklaşmaması lazım aslında. Bir tane daha vursaydı bitmişti. Hatta süper atsaydı Larry büyük ihtimal Dark 64 ölmüştü. Devam. 3 yüklü yukarıda. Şimdi herkesin kaçması. Oo, çok güzel bir hamle. Çok kritik bir hamleydi. Süper'in orada attı. Daha da kaç, daha da kaç. Süper sana gelmesin. Kaç, kaç, kaç. Harika. Dark 64 şimdi oyunu toparlamaya başladı. Pozisyonu çok güzel. Çok iyi yerde konum alıyor. Bakalım alabilecek mi onu? Ama Larry kanka ya. Güzel. Arda'nın maça başlangıcı böyle biraz vasat gibiydi ama ondan sonra çok güzel toparladı. Çok güzel toparladı. Güzel bir maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Bakalım bu maçta neler yapmış. Hep birlikte görelim. Yine olabildiğince Larry. Bir tane Miko, bir tane de Shelly var gariban olarak. Bir de aralarında Cordelius. Geriye kalan 6 savaşçı Larry. Evet, şimdi aşağıdan Corde geldi. Yukarıda Smile var. Sağa doğru bir dash atıyor. Şimdi Smile oradan bayağı bir yük alacak. Bakalım Dark 64'te orada yük kalacak mı? Aksesuarla zaten yükleri almaya çalışması çok mantıklı bir hareket. Bir tanesini aldı, diğerini de ona bıraktı. Vay canına Smile. <laughs> Dark 64 güzel. Şimdi bu yükü hemen alacaktır Dark. Bravo. Şu zamana kadarki geçen süre içerisinde bu maçta oldukça güzel oynadı. Yükleri alma konusunda, takım olma konusunda. En azından şu sol üstteki Larry bizim Mortis'e takım. Aha ölecek. Harika bir zamanlama. Çok güzel. Diğerini de Smile'a bırakıyor. Şöyle Mortis savaşçısıyla Larry olduğunda ona şey yapabilirsiniz derken oha inanılmaz bir saldırı daha. Dark 64 şu anda çok güzel oynadı. Yani ilk maçı o izlerken o ilk yarısına kadar geçen sürede ya herhalde böyle zannedersem 1000 kupa yapmış olacak. Tamam yine sonuç olarak 1000 kupa yapmış olacaktı ama biz burada hani yine oyun tarzını görmeye çalışacağız ama şu an bayağı güzel oynuyor yani. Bayağı bayağı güzel oynuyor. Ve savaşçı kaldı. Solda Korde. Aç köpek bekliyor da.
<laughs> Leon kaçıyor büyük ihtimal. Bakalım kim atacak süperini. Şey aksesuarını. Oğlum Korde. Korde'ye bak. Orada attı, yukarıya doğru gidiyor Korde ama birazdan patlar büyük ihtimal. Bak Larry'nin önüne düşecek şimdi. Diğer çalıya girdi. Ulan Korde'ye bak. Tam bir çakal. Smile'la maç başından beri takım zaten görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel. Sağdaki Smile'la takım olduğu için sol üstteki Larry'e saldırıyor. Korde'ye bak, sürekli Dark 64'e atıyor süperini ve o Korde kesin 3. olacak burada. Kesin 3. oldu bile. Harika. Çok güzel ama spin atmasına bile fırsat vermeden Dark 64 hemen kesmeyi başardı. Dostum bu çok güzel maçtı. Eline sağlık. Gayet güzeldi. <laughs> Çok keyifle izledim. Devam, bir sonraki maça bakıyoruz. Bu arada Shotgun SA video demiş. Diğeri de like artı abone demiş. <laughs> Kendilerini görüyorlar. Selam onlara da. Shotgun bir win streak kasarken çok yardım eden bir arkadaşımız. Bakalım bu maçta neler olacak. 3 tane yük. Harika. Leri umarım. O aşağıdan bir oğlum ne kadar çakal var. Harikasın Dark 64. Çok güzel. En azından o bir yükü aldın. Gayet iyi. Yani yük açlığı yapmayan bir oyuncu gayet iyi şey yapabilir. Kupa kasabilir. Aa, yukarıda Leri'ye bak. Bir tane o aldı. Bir tane sonra bak. Hayır. Hepsini kendisi aldı. Little Ninja aşağıda. Little Ninja onu dalacak mıdır? Hayır. Süperini de bıraktı oraya. Lan Leri harbi çok garip bir karakter ya. Şuna bak. Aşırı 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 fena bir karakter ya. Oyundaki şu an en iyi karakter. Daha iyisi yok. Şu ana kadar oyuna gelen herhangi bir karakter de Larry ve Lawrie kadar iyi olmadı. En yakını bir Chester var. Hep onu söylüyorlar. Bitti. Kit de çok iyiydi ama bu kadar değil. Bu bayra başka bir seviye. Solo'da, duo'da, soygunda, elmasta, savaş topunda her yerde ya. Gitmediği yer yok. Gitmediği yer yok. Solda da çok iyi, duo'da da çok iyi. 3v3'te de çok iyi. Müthiş bir savaşçı. Müthiş. Çok güçlü. Şu an Dark 64 2 yükle gazın gelmesini bekliyor. Leon 4 yük. Ben bu oyuncu bir yerden sanki görmüştüm. Bakalım neler yapacak. Biraz ileri atlatsak mı ya? Şu an burada biraz süre geçecek gibi duruyor ama. Neyse zaten gaz yaklaştı. Hiç ileri atlatmayalım. Yukarıda Daki. Yıldız gücü bile yok ya. <laughs> Karakteri alan 35'e kasıyor. Edgar'ın hiperi de var şu an. Doğru, solda Edgar gider. Hiperi de doluyor. Süperi de doluyor. Müthiş bir şey.
Aha. Harika. Harikasın Dark. <gasps> Aa, Dark gitti. Bir K maçıydı bu değil mi? Dördüncü oldu. Vallahi unutmuştum ben. Edgar'a bak ya. Dark'ı çok güzel ama orada Edgar salmayacaktır seni asla. İçerideki birinci olur büyük ihtimal. Alabilir misin sen bunu? Gayet güzel maçtı. Arda'yı tebrik ederiz. Gerçekten çok güzel oynadı. Gayet güzel maçtı. Ve sen dostum bu videodan olabildiğince güzel şeyler çıkartmanı tavsiye ediyorum. Gayet güzel maçlardı çünkü. Umarım bu videoyu izleyen arkadaşımız sen de eğer 1000 kupa yapmadıysan Mortis'i 1000 kupa yapmayı başarırsın. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.